Kanımca belediyecilik evet e, binalar yapmak, hizmet üretmek, fakat bir yerde de bu tarz gelenekleri yaşatmak e, bence bunların hepsinden daha önemli. O nedenle yine Eylül ayındayız. Yine Bağ Bozumu Festivali'nde beraberiz. Yeniköy halkının, Uzunköprü halkının ve Trakya genelinden de yoğun bir katılım olduğunu görüyoruz. Bu bizi ziyadesiyle memnun ediyor. E, Yeniköy'ün marka değerine, Yeniköy'ün e, üzümlerine, Yeniköy'ün tarımına katkı sunmasından dolayı da elbette bir belediye başkanı olarak memnuniyet duyuyorum. Bizim e, bu geleneğimizde e, bağ bozumunda yaşatmaya devam ediyoruz. Bu yıl ilave olarak e, üreticilerimize de e, ürün kalitesini artırmakta ve verimi artırmakla ilgili bir panelle başladık aslında. E, Tekirdağ bölgesinden, e, İl Tarım Müdürlüğü'nden panelistlerimiz vardı. E, nihayetinde e, tarımda da e, verimliliği artırma konusunda da katkı sunmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Adet olduğu üzere de tabii ki davulla zurnayla bağ bozumu şenliğimizi de gerçekleştiriyoruz. İşin eğlenceli kısmı, mizansen kısmı da bence bu.